Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Brawl Stars oyuncusu Brawl Stars'la yeni Voldemort hattı bir hesap şey yaptım kendime, bir tane hesap. Ee, bu hesabı neden kurdum? Kutu açılımları için. Şimdi arkadaşlar kutu açılımlarına başlayacağız. Video geçmeden önce abone olup like atmayı unutmayın. Dokunuyorum şöyle. İlk önce şöyle savaşçıları alalım. Önceki ödülleri almayı unutma diyor ya. Neyse. Savaş kutusunu açıyoruz arkadaşlar. Bir şey çıkmadı bundan. Nita'yı alıyorum direkt. Bundan çıkmıyor. Şöyle etkinliği alayım. Tamamdır. Hadi be. Alamıyor. Tamam arkadaşlar. Nita'nın ücretsiz bir şey gelmiş. Tamam. Bunu da açıyorum. Arkadaşlık isteği gelmiş bana. Açıyorum arkadaşlar. Büyük kutuları en son atacağım. Umarım like atmışsınızdır arkadaşlar. Hadi. Hadi. Barley geldi. Tamam, güzel. Lan ben Barley'e giderdim, buradan alırdım ya. Of, Supercell var ya. Nasıl bir şeysin oğlum sen? Arkadaşlar bundan çıkmadı. Tam arkadaşlar böyle böyle şeyler elde ettik. İnşallah like atmışsınızdır. Bak bunu da bağlayacağım ama bilmiyorum arkadaşlar işte. Bu arada bir tane kulüp kurayım. Kulübüme katılabilirsiniz. Dur şöyle. Tamam. Niye açık yapamıyorum? Tamam, açık oluştur. Evet arkadaşlar, bitti böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki günlerde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.